Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle e, sizlere şey yapacağım. Şu oyun bir kasmasam. Heh. Bugün sizlere e, nasıl renkli şey yaparız onu göstereceğim. E, havai fişek yaparız. Şimdi arkadaşlar elimize gereken boyalar istediğiniz kadar olabilir. Kağıt, barut. Dört tane olmayabilir. İstediğiniz kadar boya olabilir. Şimdi bunları istediğiniz yere koyarsanız her yer şeyde olabilir. Bakın görüyorsunuz. Şimdi ben e, Fenerbahçeli yapacağım. E, sarı. Bir de lacivert. Ama ne göbeğiydi o? Gö. Gö ne göbeğiydi? Cam göbeği galiba. Evet. Şimdi barutu ortaya koyuyoruz. Buraya da olabilir. Sonra böyle ve böyle. Ben sarı lacivert yapmak istiyorum. Siz istediğiniz rengi, istediğiniz rengi yaparsınız. Şimdi havai fişeği alacağız. Şimdi bir tane daha barut alacağız. Bir kağıt alacağız. Kağıt en aşağıya, barut yukarıya, havai e, bakın şöyle yapsak olmuyor. Sadece patlamayanlardan oluyor. Ama böyle yaptığımızda küçük top, sarı çam göbeği. Şimdi arkadaşlar şunu bir çoğaltayım ben de. Şimdi ister game mode'dan çıkarayım, size inandırayım ve yaptığımızda patlar ve sarı lacivert olur. Ama eğer arkadaşlar ama eğer hmm, diyorum ben size bakın göstereceğim, patlamayacak şimdi. Barut, kağıt, bir de neydi o? Hava yazalım, çıkar zaten. Ha, havai fişek yıldızı. Şimdi şöyle yaptığımızda zaten hayatta olmaz yalnız. Bunu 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 koysak da olur, koymasak da. Koysak da aynı şey olacak zaten. Ve görüyorsunuz patlamıyor, görüyorsunuz. Hiçbir hile yok arkadaşlar, görüyorsunuz patlamıyor. Ama bunu şöyle yaptığımızda görüyorsunuz sarı lacivert. Bunu bilmeyenler arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar için yaptım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler.